Arkadaşlar Gürol'u artık ayran içmekten durduramıyoruz. Ayranı çok sevdiği için çok kilo aldı. Biz de Tombiş'le bu durumdan çok sıkıldığımız için Gürol uyuduğu zaman biz de küçülüp Gürol'un ayranının içine girmeye karar verdik. Böylece Gürol'u ayrandan soğutabileceğiz ve bu da harika olacak. Hazır mısın Tombiş'ciğim?
Ya evet hazırım Gökçe abla. Şuna bak şuna ya. Göğe amca çok şişko oldu çok.
Evet, sürekli horluyor, osuruyor. Ayran onun midesini bozdu Tombiş. Bu duruma dur dememiz lazım. Ben hazırım. Artık ayranın içine girebilirim. 1, 2 ve 3. Heh, yaşasın. Girmeyi başardık Tombiş, bu harika. Şimdi sana planımdan bahsediyorum. Hazır mısın?
Hazırım Gökçe abla, ne yapacağız?
Bu ayranın içine bir sürü buz koyacağız. Ve böylece Gürol da buzlu bir ayranı hiç sevmeyecek. Donacak, içi üşüyecek ve ayran içmeyi bırakacak. Hadi bakalım içine bolca buz atalım Tombiş. <laughs> Bu gerçekten harika.
Oo. At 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 Gökçe abla, bir sürü buz at içine. Göğe amca bu ayranı içtikten sonra var ya buza dönecek. Herhalde ondan sonra ayran içmeyi bırakır.
Umarım Tombiş, umarım.
Ah, uyandım. Ayranım ayranım. İşte ayranım burada. Ayran içmeye bayılıyorum. Uyandığım gibi ayran içeceğim şimdi. Aa, olamaz. Olamaz. Dondum. Bu ayran neden bu kadar soğuktu? Olamaz. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
<laughs> Tombiş, gördün mü şunun halini? Kesin ayranı bıraktı. Buz gibi oldu, buz gibi.
<laughs> Her yeri buzla kaplandı valla. <laughs> Çok komikti.
Çak bir beşlik. Başardık galiba.
Hareket edemiyorum. Ama şu cebimde çakmak olacaktı. Çakma aldım. Şöyle ateşi yakayım da şu buzları eriteyim. Ah. Oh be, tamamdır. Buzları erittim. Bu ayranı yine de içeceğim, yine de içeceğim. Ayran içirmekten beni kimse vazgeçiremez.
Uf ya Tombiş, inanamıyorum. Çakmak yaktı, kendini eritti ama yine de ayranı bırakmadı. Ben bu ayranın içine boşuna girmedim. Madem Gürol'un ayranının içine girdim, pes etmek yok. Bak elimde Mentos var. Mentos'u ayranın içine koyduğumuz anda inanılmaz bir gaz birikmesi olacak. Ve bu sayede midesi aşırı bozulacak Tombiş.
Köpürecek miydi şimdi ayran? <laughs> Mentos ayran deneyi. Arkadaşlar Bu arada yorumlara yazın bakalım arkadaşlar.
Aynen.
Sizin en çok sevdiğiniz içecek ne? Benim kola. Ben kola içmeye bayılıyorum.
Kola mı? Keşke kola olsaydı. Kolana da mentos dökerim bir gün Tombiş. <laughs> Neyse şimdi buralara harika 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 mentoslar koyuyorum. Oo, köpürsün bakalım ayrancıklar.
Aa, Gökçe abla köpürmeye başladı şu an. Köpürüyor burası.
Evet, yaşasın.
Ah, şöyle bir duş alayım ya. Ama duş içerken de tabii ki de ayranımı unutmadım. Duş alırken ayran içeceğim. Ah, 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 olamaz. Midemde sanki ayran köpürüyor gibi.
<laughs> Gördün mü Tombiş uzaya uçtu.
<laughs>
Gürol'un ayranın içine girme işlemi başarıyla tamamlandı. Kesin bu sefer ayranı bıraktı. Kesin Tombiş.
Evet Gökçe abla vallahi ya. <laughs> Osurarak uzaya uçtu. Uzaya ilk çıkan insan Gökçe amca.
Demek ki işe yaradı Mentos.
<laughs>
Yaşasın, çak bir beşlik.
Aa! Olamaz. Aa, tahtaya girdim. İmdat. Yardım edin imdat. Aa, çıkarın beni buradan. Olamaz. Aa, aa, ah, ah. Bu ayranı içtikten sonra niye ben bu kadar osurdum ya? Osurumla uzaya çıktım. Vallahi daha demin uzaylılarla bile konuştum. Onlara ayranın ne kadar iyi bir içecek olduğunu söyledim. Ayran içmeyi çok seviyorum. Ne olursa olsun seni bırakmayacağım. Canım ayranım benim.
Of, olamaz. Bu çocuk asla vazgeçmeyecek ayrandan Tombiş.
Yeter be! Gökçe abla peki şimdi ne yapıyoruz? Aklına ne gibi bir troll var?
Tabii ki de var. Ben kafaya koyduğumu yaparım. Bu çocuğu ayrandan vazgeçireceğim. Tombiş, ne yapacağız biliyor musun? Gürol'u tabii ki de bir ineğe dönüştüreceğiz. Şimdi bu ayranın içine ineğe dönüşme iksiri atacağım. İneğe dönüşünce kesin bırakacak ayranı.
Oo.
Hoppala. <laughs>
<laughs> At at Gökçe abla bol bol at ki ineğe dönüşsün içince. Bakalım bundan sonra acaba içecek mi ayranı?
Tombiş biraz fazla mı abarttık acaba? Neyse neyse boş ver.
<laughs>
İyice dönüşsün.
Merhaba sayın seyirciler. Bugün yine bir komedi programımızda karşınızdayız. Nasılsınız bakalım bebişler? <laughs>
<laughs> Bu program çok komik ya. <laughs> Ama komik programları izlerken ayran içmeye bayılıyorum.
Bu ayranda bir gariplik var ya. Tadı sanki bir farklı gibi. Mö! Mö! Aha! Olamaz, inek oldum. Mö! Mö! Aa! Olamaz. İmdat! Yardım edin, imdat! Mö! Mö! Gökçe'ye gideceğim. Gökçe bana yardım eder bence. Mö! Mö! Gökçe! Mö! Yardım et bana. Mö!
<laughs> Arkadaşlar galiba başarıyoruz. Harika.
Mö! Mö! Gökçe bana yardım et. İnek oldum ben. Mö! Oha! Bana yardım edecek kimse yok mu?
Hey evlat, merhaba. Sana ne oldu bakalım?
Mö! Abi ayran içtim ve böyle bir ineğe dönüştüm.
Vay canına. Sana birisi inek büyüsü yapmış ve o yüzden ineğe dönüşmüşsün.
Nasıl yani? Mö! Gerçekten daha bir ayran içtiğim için olmamış mıyım?
Hayır, ne alakası var? Birisi sana iksir atmış ayranın içine. Bekle dur. Şimdi ben seni eski haline geri çevireceğim. Bende bir iksir vardı. İşte tam burada. Şimdi sana bu iksiri atacağım ve eski haline dönüşeceksin. Hop, al bakalım.
Ah! Abi senden Allah razı olsun, yaşasın.
Hadi bakalım evlat. İyi ayran içmeler. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Ho ho! Demek ki birisi benim ayranımın içine iksir attı. Peki acaba bunu kim yaptı ya? Kim yaptı bana bunu? Çok merak ediyorum.
Akılsız büyücü, tam bir akılsız, tam başarıyorduk Tombiş. Ayranı içsin diye.
Ha.
Bir de foyalandık resmen.
O büyücü var ya, o büyücü Gökçe abla. Belediyeye şikayet edeceğim. Zabıtalar onun evine gidecek. Bir daha kimseye fal falan bakamayacak. Onu var ya ben görecek o ya. Onun yüzünden başaramadık ya.
Of Tombiş ya, ben çok yoruldum. Gürol ayranı ne yaparsak yapalım bırakmıyor. Ama pes etmeyeceğim. Çünkü herkesin tiksindiği bir şey vardır Tombiş.
<laughs>
Sence ne bu?
Evet. Neydi Gökçe abla? Sümük mü?
Değil Tombiş. Tabii ki böcek. Eğer ayranın içine böcek koyarsak ağzına böcek gelir.
Örümcek bir de.
Evet, çok kötü Tombiş. İğrenç bir durum olduğu için kesin yani arkadaşlar, siz içeceğinizden böcek çıksa tiksinmez miydiniz? Şimdi Gürol'u ayranla işte bu şekilde tiksindireceğiz. O zaman atıyorum. Hı?
Arkadaşlar bu arada örümcekten korkuyorsanız videoya like atın. Ben çok korkuyorum.
Tombiş geç şunu, ben de çok korkuyorum. Bana değil, ayrana ayrana. <laughs> İşte bu şekilde.
Aa. Hadi at bakalım Gökçe abla. Hadi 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 hadi.
Ay, atıyorum Tombiş, atıyorum.
Hadi örümcek atayım.
Ağzına bir sürü örümcek gelecek. Bu çok kötü.
Bana kim büyü yaptı? Kim büyü yaptı? Onu var ya bulursam fena yapacağım. Ama canım ayranım, bana öyle bakma mağrur mağrur. Gözlerimi alıyorsun darur darur. Seni içerim ama görürsün. Ayranım benim canım canım. Gel bakalım buraya.
Olamaz! Örümcek çıktı ağzımdan bir sürü. Aa! Aa! Bunlar bana saldırıyor. Aa! Gidin, gidin örümcekler. Gidin örümcekler. Aa! Bırakın beni. Beni bırakın. Aa! Aa! Olamaz. Olamaz. Aa! İmdat! İmdat!
Yaşasın Tombiş, yaşasın. İşte bu sefer başardık. Örümcekler hem onlara saldırdı hem ağzından çıktı. Iy, bu çok mide bulandırıcı.
Evet iğrençti. Yani artık bundan sonra ayran içmeyi bırakır herhalde. Ne diyorsun?
Ay, kesin bırakır Tombiş, kesin yani. Düşünsene içeceğinden örümcek çıkıyor. Bu çok korkunç. Kesin bu kez biz başardık.
Aynen öyle Gökçe abla. Biz başardık seninle birlikte.
O zaman çak bakalım.
Çak bakalım.
Bakın örümcek kardeşler. Siz ayran içmeyi sevmiyor musunuz ya?
Evet abi, doğru söylüyorsun abi.
O zaman neden benim ayranıma geliyorsunuz kardeşim siz?
Abi haklısın abi, özür dileriz abi. Hata ettik, saldırdık sana be abi.
Bak ya kardeşim. Bizim ayranımız milli içeceğimiz, tamam mı? Ayran bizim milli içeceğimiz ve siz gelip bana saldırıyorsunuz. Gerçekten de çok ayıp ya. Çok ayıp. Buna hiç katılmadım.
Tamam abi, pardon, kusura bakma. Hadi beyler, gidiyoruz bakalım evden. Bugünlük bu kadar yeter.
Aynen gidelim Gürol abiye rahatsızlık vermeyelim. Ayran içiyor reis yani.
Aferin. Hadi bakalım. Görüşürüz örümcek kardeşler. Ben de size vurduğum için özür dilerim.
Yok ya, ben ne yapsam olmayacak. Şimdi de böceklerle arkadaş oldu. <laughs> Akılsız kafalı. Arkadaşlar lütfen bana artık siz fikir verin. Hadi bakalım herkes videoma yorum yapsın. Sizce ben bir gururu ayrandan nasıl soğutacağım ya? Asla soğumuyor, asla. Hadi bakalım herkes yorum atsın, yorum atsın, yorum atsın. En çok kimin yorumunu beğenirsem onu yapacağım. Ha? Yorum sesi. Geldi mi Tombiş? Bu ne ya?
Ha geldi.
Bakalım Esma Kutlu, Abra, ayran adam olun ve trolleyin gülücük gülücük. Bu çok mantıklı Esma'cığım.
<laughs> Tamamdır.
<laughs>
Esma çok teşekkür ederiz. Hadi Gökçe abla ayranın içinden çıkalım ve ayran adam olup Göğe amcayı trolleyelim. Ayrandan soğutalım onu.
Aynen öyle Tombiş'cim. Esma'cığım yorumun için çok teşekkür ederim. Hadi gel bakalım bir an önce çıkalım buradan. Tombiş itme. Ha, geçtik Tombiş, ne itip duruyorsun be?
Bak orada televizyon izliyor.
Ha, bakayım. Orada hakikaten televizyon izliyor. Ayranını da buraya bırakmış. Az sonra yine içmeye başlar. Hadi Tombiş ayran adama dönüşelim. Sonra kapısını çalıp onu korkutalım.
Evet Gökçe abla hadi gel şu evden çıkalım sessiz bir şekilde bizi duymasın.
Tamamdır, hadi gel bakalım. Hoppala gidelim.
Sessiz ol sessiz ol duyacak bizi.
<laughs> <chuckles> Bu ne kadar komik program ya. Uf, canım ayran çekti. Neyse birazdan içerim. Şu program bitsin de bir.
Gökçe abla şuna bak, hala ayran diyor. Hala ayran diyor ya.
Yok ya, bu ayrandan soğumayacak. Ama Esma'nın fikri çok iyiydi. Kesin bu sefer tutacak. Ayran adam olup onu korkutacağız. Hadi gidelim bakalım. Yaşasın Tombiş, ayran adam olduk. Ve şimdi Gürol'un evinin karşısındayız.
<laughs> Baksana Gökçe abla kapak var kafamda, kapak. Ayranın kapağı var.
<laughs> Evet Tombiş, bende de var. Bak bakalım. Neyse hadi gel bakalım. Şimdi Gürol'u ayrandan soğutma zamanı. Hey, kapıyı aç Gürol, ayran adamlar geldi.
Ha, bu kim ya? Kim çalıyor kapıyı? Aa! Ayran adamlar! Sizi çok seviyorum.
Dur dur bakalım. Biz içeri gireceğiz. Çekil bakalım.
Aa, neden?
Demek evin burası. Sana anlatmak istediğim şeyler var. Ayranlar çok pis bir şey. Iy, çok kötü.
Hı hı. Evet. Evet evet biz çok pisiz yani. Baksana dombul olmuşsun, koca göbekli olmuşsun ayran içmekten.
Evet, çünkü ben sizi çok seviyorum. O yüzden habire ayran içiyorum.
Biz seni sevmiyoruz öyle değil mi? Ayran adam hiç sevmiyoruz. İçme bizi.
Evet evet. Evet bizi bundan sonra bir daha içmeyeceksin, duydun mu ne? Sakın içme sakın.
Ya bana ne içeceğim, bana ne? Ben ayrandan vazgeçemem ayran adamlar ya. Siz neden bana böyle davranıyorsunuz ki?
Madem ayranı çok seviyorsun, al o zaman her yerine ayran yaparım senin, dökerim bu ayranları. Al bakalım, evinin her yerine ayran yapayım da görsen gününü. Al dedim sana.
Aa! Hayır! Ne yapıyorsun?
Bu ayranı bırakacaksın, duydun mu?
Her yer ayran oldu.
Her yere bırakacaksın ayranı. Ha?
Oh, oh. Ayranları içeyim de şunlar ziyan olmasın ya.
Ha?
Aa Gökçe abla ne yapıyor bu ya?
Aa, yere döktüğüm ayranları bile içiyor akılsız. Böyle giderse yakında 100 kilo olacak. Ayranlar bitiyor bile. Hey dur, bu kadar ayran içme lütfen. Biz zararlıyız.
Değilsiniz, değilsiniz siz ya. Ah, başka nerede var? Buralarda da var. Bunları da içeceğim.
Aa, Tombiş şuna bak, bunu yapmamalıydık. Ayran görmemeli, gördün mü? Görünce nasıl da içiyor.
Ya Gökçe abla ne yapacağız peki?
Hepsini bitirdi. Hı?
Yine olmuyor galiba.
Ben de bilmiyorum, ben de. Ama artık yeter. Bizi içmeyeceksin, bizden vazgeçeceksin. Yoksa patlatırım seni.
Aa, olamaz. Ne yapıyorsun?
Ayrandan vazgeç. Yoksa bak seni var ya çok fena patlatırım. Sadece seni değil, evini ve ayranını da patlatırım. Hatta durduğum kabahat be. Yeter artık. Bu ayranı patlatmak istiyorum ben. Şimdi şöyle patlattım. Gördün mü? Ayranın yok oldu.
Aa! Hayır.
Evini Patlatıyor senin. Bundan sonra ayran içmeyeceksin.
Tamam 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 durun yeter.
Aynen öyle.
Evime zarar vermeyi bırakın tamam. Ayran içmiyorum artık. Ayran içmeyeceğim. Tamam yapmayın.
İçersen mahvederim seni, duydun mu?
Yapmayın. Tamam tamam yapmayın yapmayın yapmayın. Özür dilerim. İçmeyeceğim bir daha. Of ya.
Her zaman içmemek zorunda değilsin. Arada içebilirsin. Biz ayranız, faydalıyız, yararlıyız. Fakat bir sorun var. Yararlı şeyleri bile fazla içmemelisin. Tombiş. Böyle çok üzüldüm ona. Tamam, şöyle yapalım. Bak sana ayran vereceğim. Al bakalım. İşte burada, gördün mü?
Ha, ayran. Teşekkür ederim.
Ama günde sadece bir kere, tamam mı?
Tamamdır anlaştık.
Heh, bu harika. O zaman ayran adamlar gidiyor. Hadi gel bakalım ayran kardeş. <laughs> Allah.
Hadi gidelim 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 hadi hadi hadi.
Ay yürü yürü.
<laughs>
<laughs> Başardık Tombiş, yaşasın. Bu kez başardık.
Başardık Gökçe abla. Onu ayrandan soğuttuk. İyi oldu valla. Dombili olmuştu ya.
Vallahi ya, her şeyin fazlası zararlı, bir öğretemedim. Neyse bakalım canım arkadaşlarım, sizin fikirleriniz sayesinde Gürol ayranla bırakmayı başardık. Ama ekranda iki tane çok tatlı videolar çıktı. Haydi bakalım, ne duruyorsunuz? O videolar çok eğlenceli. Hadi tıklayın bakalım, tıklayın.